Heh, merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Rastgele. Bir şeyler tutuyor musunuz?
Sağ olun. Maalesef bugün yok. Bugün balık yok.
Yapma ya. Ne genelde tutuluyor?
İstavrit, İzmarit, evet, Sardalya.
İzmir. Eskiden bu boğazın ne meşhurdu biliyor musun? Palamut ve uskumruları. O dönemlerde. Ee, adınız neydi?
İdris.
Efendim?
İdris.
İdris'cim, benimki de Necip.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Ben bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekiz, altmış sekizde geldim. Daha doğrusu altmış yedide liseyi bitirdik. altmış sekiz yılında bu Fındıklı'daki Güzel Sanatlar Akademisi, o zaman şimdi Mimar Sinan Üniversitesi olmuş herhalde. Orada bu köprünün altında kayıklar olurdu, sandallar. Ee, çeyrek ekmek, iç, ama çeyrek ekmek büyük bir çeyrek ekmek. Ee, bir tane palamut, palamut balık, bir de kuru soğan kaç kuruştu biliyor musun? elli kuruştu, sonra yetmiş beş kuruş oldu. Yanına da bir işte gazoz içerdin yirmi beş kuruş. Ama bu dönemde e, Karaköy iskelesinden Kadıköy iskelesine vapur sivil yirmi beş kuruştu. Talebe de öğrenci de on beş kuruştu o dönemde. Şimdi soruyorum, o benim yediğim e, yetmiş beş kuruşa elli kuruşa yediğim balık ekmek kaç lira?
otuz lira.
otuz lira. otuz lira.
Maalesef, maalesef.
Yanında bir de gazoz içersem
kırk, kırk lirayı, kırk lirayı bulur.
on lirada gazoz olsa kırk lirayı bulur.
Evet. Aynen.
Yani yetmiş beş kuruş bir liralardan kırk liralara gelmiş oldu.
kırk lira. Maalesef, maalesef.
Ee, bana bu röportajı verdiğin için çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü tarihi de söyleyeyim. yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki günlerden e, Salı ve şu anda e, İdris kardeşimle birlikte Galata Köprüsü'nün üstünde bu küçük sohbeti yapmış olduk.
Evet. Çok sağ olun.
İlgine alakana çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Ne demek?
Bir arada şu arada da bir selfie yapayım da beraber. Değil mi? Sen Galatasaraylı mısın?
Evet, Galatasaray.
Vallahi kusura bakma, ben de Fenerbahçeliyim ancak İzmir'de senin rengin Göztepe, sarı kırmızı.
Evet.
Adana'da Adana Demirsporluyum, Samsun'da Samsunsporluyum.
Samsun, Samsun'da benim de büyük hatıralarım var.
Ha, kırmızı beyaz Samsunspor'a da büyük sempatim var benim.
Evet. Aynen.
Adana'da da iki tane takım var. Biri turuncu beyaz Adana Spor, bir tane de mavi lacivert eski tarihi Adana Demirspor.
Adana, Adana Demir. Evet.
Ama ben çocukluktan beri Adana Demirspor.
Ama şunu unutmayalım. Fenerbahçe olmasa Galatasaray olmaz, Galatasaray olmasa Fenerbahçe olmaz.
Tabii tabii. Hayır, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş.
Evet, yani bunlar, evet.
Onları da söyleyelim. Beşiktaş kuruluş bin dokuz yüz üç, Galatasaray bin dokuz yüz beş, Fenerbahçe'de bin dokuz yüz yedi. Adana'da Adana Demirspor'u sordum. Adana Demirspor'da bin dokuz yüz kırkmış. O da tarihi bir takım.
Doğru, doğru.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben Karaköy'e doğru yürüyorum.
Doğru.
Peki.
Allah yolunuzu açık etsin. Çok sağ olun.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Bu istavrit mi oluyor şimdi?
Yok, İzmarit.
E, İzmarit. Ha.
İzmarit'in daha bebek hali, yeni doğmuş.
Tamam. Tamam. Ee, adın neydi?
Gökay.
Okaycığım, benimki de Necip.
Necip abi memnun oldum.
Ha, ben de memnun oldum. Okaycığım, sana küçük bir hatıramı anlatayım. Ee, altmış sekizde ben burada Güzel Sanatlar Akademisi Fındıklı'da. Şimdi Mimar Sinan Üniversitesi oldu. Orada okurken bazen kaçamak yapardık. Okulun kantininde yemezdik. Çünkü kantinde bulgur pilavı, bilmem, e, kuru fasulye çıkardı.
Yani.
Gelirdik buraya yetmiş beş kuruşa, daha önce elli kuruşmuş, yetmiş beş kuruşa çeyrek, ba-, balık ek-, e, ba-, çeyrek içinde, e, palamut balığı, bir de kuru soğan, yanında da yirmi beş kuruşa gazoz, bir liraya karın doyururduk.
Balık ekmek. Ya çeyrek. Bir tabii. Aynen.
Ama o dönemde şu karşıdan gördüğün iskeleden, Kara, e, Karaköy iskelesinden Kadıköy iskelesine jeton yirmi beş kuruştu sivil. Biz talebelere, e, on beş kuruştu jeton.
Öyle. Aynen.
Şimdi şeyi soracağım sana. Şimdi aynı şekilde ben burada bu köprünün altında, yani şeyde o sandalcılarda falan balık yemeye kalksam kaç lira?
Şeyde otuz beş kırk liradan başlıyor.
kırk lira. Demin arkadaş da dedi kırk lira. on lira da gazozu desek elli liraya mal olacak bana.
on liradan fazla. on beş yirmi lirada kola oldu şu anda.
O, o zaman daha fazla patlayacak.
Kutu kola yirmi lira şu anda.
Tamam.
on lira değil.
Tamam. Sen, senden şöyle bir selfie yapabilir miyim şey olarak, hatıra olarak?
Ben sattığım için söyledim. Tabii ki. Tabii ki abi. Gökay.
Ya Gök, efendim?
Gökay.
Gökay, benimki de Necip. Ee, amcacığım, abi. <laughs> Abi.
Necip abi memnun oldum dedim. Amca demedim.
<laughs> Ben de ne diyorum millete biliyor musun?
Kayıtları izlersin abi.
Meslek kırk beş, yaş otuz beş.
Doğrudur abi.
<laughs> Peki bu verdiğin röportaj için çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Bu benim özel şeyim.
Yok estağfurullah abi, benim için sorun yok.
Özel e, arşivim.
Sorun yok.
Tamam mı? Çok çok teşekkür ederim.
Kendine dikkat et abi.
Sana da rastgele bol şanslar.
Görüşürüz abi. Sağ olasın.
Ne tutuyorsun abi şimdi mesela? Ne var geliyor?
Kefal.
Kefal mi geliyor? Kefale daha çok çöp balığı derler değil mi?
He?
Çöpe gelir derler iskele şeyleri filan.
Bunlar gelmiyor. Bunlar ayrıdır.
Ha.
Bunlar sarı kulak.
Ötekiler izmarit filan mı tutuyorlar ortadakiler?
He. İstavrit tutuyor.
Tamam. Ya e, adın neydi abi?
İsmet.
İsmetciğim, benimki de Necip.
Sağ ol abi.
He, memnun oldum.
Ben de memnun.
İşte sana demin hatıra olarak onu anlattım.
Sağ ol.
E, yetmiş beş kuruşa çeyrek ekmek, palamut balık, içine kuru soğan, yirmi beş kuruşa da gazoz.
He.
Yani toplam bir liraya yıl bin dokuz yüz altmış sekiz. Şimdi aynı balığı kaça yeriz?
Vallahi bilmiyorum.
E, elli, elli liraya yeriz herhalde değil mi?
Ben balık e, herhalde.
kırk lira diyorlar ba- balık, işte on on beş lirada gazozu desen elli elli beş liraya şey yaparız.
He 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 he. Tabii tabii.
Peki abim, sana rastgele.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.